Can Suyu Nur Ağacı Metin Yusuf Ziya Özkan Yöneten Ömer Parlak 23. Bölüm İşte misalelerin münevver gece meclisi ve işte dünyevilerin muzlim gündüz mahfeli. zaman Darül Hikmeti İslamiye ile ilgili bir soruya da şöyle cevap verir. Darül Hikmeti İslamiye neden hizmet edemedi? En büyük hizmeti hizmet etme işidir. En büyük hareketi hareketsizliğidir. Çünkü buradaki hakim kuvvet yabancılar lehinde olmayan her bir hareketi boğuyor. Hareket edenleri gördük. Mukaddes camilerde gavurlara dua ettirildi. Mücahitlerin cevazı katline fetva verildi. İşte Darül Hikmet bu fırtına içinde alet ettirilmedi. En büyük engel olan ecnebi kuvveti bütün ahlaksızlığı himaye ve teşcih ediyordu. Sadece bu kadar mı? Dur, dinle, acele etme. İkinci derecede sebep, Darül Hikmet eczalarının uyumu ve beraberliği mümkün değildir. Orada bulunanların şahsi meziyetleri vardır. Fakat cemaat ruhu doğmadı. Benlikler kuvvetliydi. Delinmedi ki biz olunsun. Ben, biz olmadı. Çalışmalarında ortaklık düsturu ile işe girişildi. Teavün, yardımlaşma düsturu ihmal edildi. Ortaklık maddi yönden eseri büyütür, fevkalade yapar. Maneviyat ve fikri yönü itibariyle ise adileştirir, belki çirkinleştirir. Teavün, yardımlaşma düsturu bunun tamamen aksidir. Maddiyatta cemaate nispeten pek küçük fakat yalnız bir şahsa nispetle büyük eserlere vasıta olur. Maneviyatta ise eseri harikulade derecede yüceltir. Uyum neden olmadı? Hem de tenkitleri çok keskinleştirmiştir. Karşısına çıkan fikir parçalanır. En doğruyu ararken bazen doğruyu da kaybeder. Doğru da ittifak, en doğru konusunda ihtilaf olduğundan bence çok defa doğru, en doğrudan daha doğrudur. En doğrunun araştırılması sırasında batılın vücuduna bir nevi müsamaha var. Yani bazen güzel, en güzelden daha güzeldir. Hangi cemiyettensin? Neden muhalefeti şiddetle tenkit ediyorsun? Şüheda cemiyetindenim. Şehitlerin cemiyetinden. Tek bir veliyi inkar etmek veya hafife almak uğursuz, kötü bir telakkiyidir. Öyleyse iki milyon evliyaullah olan şehitleri inkar etmek ve kanlarını heder saymak kötülerin en kötüsüdür. Zira muhalefetler haksız olarak harbe girildi. Hasmımız haklıydılar, cihat değildi. İşte şu hüküm iki milyon şehitin şehitliğini inkardır bir aşiret içinde birbirine hasım iki kabile hariçte bir düşman zuhur etse içteki düşmanlığını unutur ya da tatil ederler. Hayret ediyorum ki medeni münevver telakki edilenler o vahşilerden çok aşağı duruma düşmekteler. Dıştan gelen düşmanlık karşısında içteki husumeti şiddetlendirirler. Eğer medeniyet ve fen böyle ise insanın saadeti vahşet ve cehalettedir. Gevurlardaki iki cereyanı nasıl görüyorsunuz? Şimdilik biri pis, biri en pistir. Mutlak temizlik sadece İslamiyet'in düsturlarındadır. Öyleyse iki cereyana da lanet. Mesela bir domuz seni boğuyor. Bir ayı da o domuzu boğmak istiyor. Ayının bağrına dürtmekle kendine musallat etmek akıldan ziyade cinnettir. Zaten istilacı bir cinnet dünyaya dağıtılmıştır. Neden İngilizden bu kadar nefret ediyorsun? Müsallehasını da istemiyorsun. Sebep bir değil bindir. Bana en çok şiddetli görünen manen ahlakımıza vurduğu darbedir. Çekirdek halinde olan kötü huyları içimizde inkişaf ettirdi. Hayatın yarası iyileşir. İslami izzet ve milli namusun yarası pek derindedir. Edirne Camii'nde bir İslam hocasının lisanıyla Venizelos gibi şeytan bir zalime dua ettirildi. Hilafetin merkezinde Müslümanlar kendi lisanları ile hizb şeytan olan İngiliz ve Yunan askerlerini kurtarıcı, temizleyici, karşısındaki mücahit güruhunu ise cani, zalim söylettirdi. Acaba bir anne o dereceye getirilse ki çocuğunu kendi eliyle öldürerek müteessir olmayarak parça parça etse hiç mümkün müdür ki onda ulvi hisler ve yüksek ahlak sönmesin, sönmüş olmasın? Peki neden İngiliz siyaseti galip çıkar? Seçkin vasfı fitne çıkarmak, itiraflardan istifade ve menfaati için her alçaklığı yapması, yalancılık, tahripkarlık hariçte menfiliktir. Bir adam kocaman bir binayı bir günde harap eder bir taburu ihtilale verir. Fenalık ve kötü ahlak siyasetine vasıta olduğu için her yerde çirkin ahlakı himaye ederek yüreklendirir. Şimdiki İstanbul hali buna şahittir. çare İstanbul'un zihni alüfte olmuştur. Anadolu'da pek çok zulüm ediliyor. Pek çok Müslüman idam ediliyor. Neden böyle oluyor? Evet, üzülerek ifade edeyim ki pek feci şeyler oluyor melun, dinsiz medeniyetin elindeki silahlar bizim insanımızda yok. Kendi gözümle gördüm. Grandük Nikolaviç iki emrinde şöyle diyordu. Askerlerimize bir köyden bir tüfek açılsa çoluk çocuğu ile imha edilecektir. İkinci emirde de şöyle diyor. Bir cemaatten bir adam cephe zararına bize hıyanet etse çoluk çocuğu ile imha edilecektir. İşte böyle en zalimce bir düstur ile İngiliz Anadolu'ya hücum ediyor. Gerçekçi bir İslam mütefekkiri olan Said Nursi daima gerçeklerin peşindedir. Hadiseleri vatan, millet ve din noktasından değerlendirir. Problemlere çözüm yolları gösterir. Çok özlü tabirlerle bütün cemiyet meselelerini formüle eder. İstanbul'u işgal eden İngilizler, Anglikan Kilisesi Başpapazını da İstanbul'a getirirler. İslam'ı küçük düşürmek ve İslam'a olan saygıyı zedeleyebilmek için şehhül İslamlık makamına altı sual sorar ve altı yüz kelimeyle cevap ister. O gün ne müthişti hatırlıyor musun? Anglikan Kilisesi'nin soruları zamanı havale edilince ben onlara bir tükürükle cevap veriyorum demişti. ...altı suale 600 kelimeyle cevap istemişlerdi de. Altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle de değil... ...hatta bir kelimeyle dahi değil... ...belki bir tükürükle cevap veriyorum. Çünkü o devlet işte görüyorsunuz... ...ayağını boğazımıza bastığı dakikada onun papazının gururlu bir şekilde bize sual sormasına karşı tükürmek lazım. Tükürün o ehli zulmün o merhametsiz yüzüne. Sorular ve cevapları söylesene. Ya aslında İngilizlere cevap vermek istemiyor. Yani hakikat namına cevap veriyorum diyor. İngilizleri muhatap almıyor. Tamam ama ben merak ediyorum. Sorular ve cevaplar neydi? Birinci soru şu. Muhammed'in dini nedir? Cevap çok kısa. İşte Kur'an'dır. İkinci soru? Dur hatırlayayım. İkinci soru da şöyle. Muhammed fikir ve hayata ne vermiş? Cevabı tevhid ve istikamet. Üçüncü soru. Beşerin sıkıntılarına çare nedir? Cevap, faizin haram, zekatın parz olmasıdır. Dördüncü soru ne? Şu zelzeleye, toplumlardaki çalkalanmaya neden? Üstad buna da şöyle cevap verir. Bir ayetle. Necm suresinin 39. ayetiyle. Der ki, insan için ancak kendi mesaisi, çalışma, gayret ve emeği vardır. Bir de Tevbe suresinin 34. ayeti. Altını ve gümüşü yığıp, biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte bunlara pek acıklı bir azabı müjdele. Önce Bediüzzaman'ın idamına karar veren İngiliz başkumandanı doğuda bazı olayların çıkabileceği kendisine bildirilince bu idam kararından vazgeçer. Her şeye rağmen bir dönem Bediüzzaman'a ilişmezler. Mütareke yıllarının İstanbul'u birden ahlaki çöküntü içine girer. Azınlıklar Avrupa ve Amerika'dan getirttikleri alkollü içkilerle halkı sarhoş edebilmenin mücadelesini yürütürler. Beyoğlu, Şişli ve Pera gibi muhitlerde danslı içkili eğlenceler tertip edilir. Kısa zamanda bir tuhaf hal ortaya çıkar. Alkollü içki tüketimi alabildiğini artar. ülke şaşırıyorum bazen. Ne oluyoruz kardeşim? Böyle birdenbire bu iştiha nereden çıktı? İç bade, güzelse, varsa aklı şuurun. Akıl, şuur işi değil bu. Şeytanın bir tuzağı işte. Buna karşı bir şeyler yapılmadı. Günah ne kadar da cazip gelirmiş meğer insanlara. Düşman asıl şimdi bizi mağlup etti. Bazı aydınlar bunun sancısıyla çağrı arıyor ama ne yapacaklar bilemiyorum. Bir şeyler yapılmalı. Birileri ortaya çıkıp bu cadde çıkmaz sokak durun kalabalıklar demeli artık. ...bir cemiyet kurulmuş. Nasıl bir cemiyet? Hilali Ahtar, Yeşilay Cemiyeti. Kurucuları arasında Bediüzzaman da var. 5 Mart 1920 tarihli toplantı tutanağında diyor ki... İslam'da hükümler var. Tabiplerin beyan ettiği hikmettir hamr kumar bunlar. Nehi anil münkerdir ve bunlar büyük günahlardandır. Biz kitap hazırlayıp halka meccani risaleler, koleksiyonlar tevdi etmek istiyor. İçtimai, fenni, edebi makaleler, koleksiyonlar tevdi etmek istiyoruz. Bundan şayan şükran neticeler aldık. Yazanlara teşekkür ederim. En ziyade matbuat meselesine ehemmiyet verelim. Bediüzzaman eşef edip beyi pek seviyor galiba. Baksana. Sebilur Reşat dergisine pek sık uğruyor. Kendi dergisi gibi ilgileniyor. Sebilur Reşat da İslam dinine, Kur'an'a ve imana hizmet ettiğine göre bu normal değil mi? Mehmet Akif, Naim, Ferit, İzmirli de orada buluşuyorlar. Kim bilir ne tatlı sohbetler oluyordur. Hadi Eşref Edip'e gidip soralım neler konuştuklarını. Gizleyecek değil ya. Üstad kendisine mahsus şivesiyle yüksek ilmi meselelerden konuşur. Onun konuşmasındaki celadet ve şahmet bizi heyecanlandırır. Harikulade fıtri bir zeka, ilahi bir mevhibe. En mudil meselelerde zekasının kudret ve azameti kendisini gösterir. Daima işleyen ve düşünen bir kafa. Nakillerle pek meşgul değil. Onun rehberi yalnız Kur'an. Bütün feyiz ve zeka kaynağı bu. Bütün o lemalar doğrudan doğruya bu kaynaktan neb'an ediyor. Bir müçtehit bir imam kadar rey sahibi. Kalbi bir sahabi kadar imanla dolu. Ruhunda Hazreti Ömer'in şahameti var. 20. asırda devri saadetin nefsinde yaşayan bir Müslüman. Bütün hedefi Kur'an ve iman. Esaret dönüşü Bediüzzaman, Eyüp Sultan'daki Sokullu Medresesinde, Seyit Daha Efendi'nin evinde, İdrisi Bitlisi'nin köşkünde, sonra da türbenin yanındaki odada kalır. Darül Hikmete Aza olunca Reşadiye Oteli'ne geçer. Vezneciler'de bir eve yerleşir. Sonra Çamlıca'daki Yusuf İzzettin Paşa Köşkü'nde kalmaya başlar. Bediüzzaman'ın vakti daha ziyade Eşref Edip Bey'in yanında geçmektedir. Mehmet Akif Ersoy da buraya gelenlerdendir. Talebeleri İngiliz işgali altındaki İstanbul'da Hutuvat-ı Sitte adlı eseri gizli gizli dağıtmaya devam etmektedirler. <laughs> o elindekini nereden aldın sen? Rabil Havuz yayın evinden verdiler. <laughs> Peki onların ne olduğunu biliyor musun? Üzerinde yazıyor. Ayrıca bilmeye gerek var mı? Kitabı Mukaddes ve İncil. O dediğin yayın evi Hristiyanlığı yaymak için Amerikalılar tarafından kurulmuş. Olabilir. Peki o elindeki kitapları ne yapıyorsun? Dağıtmamı istediler dağıtıyorum. Olmaz. Bunu sen yapamazsın. <laughs> Bak sana ne göstereceğim. Kutuvat-ı Sitte. Bediüzzaman'ın eseri bu. İngilizlerin canına okuyor bu kitap. Dağıtıyoruz. Bunları gösteriyoruz, bunları dağıtıyoruz. İngiliz askerlerinin gözünün içine baka baka hutuvatı sitte dağıtıyoruz elhamdülillah. Kitaba bir göz gezdirmeme müsaade eder misin? Tabii. Buyur senin olsun. Parası? Bediüzzaman bunu fiise bilillah dağıtıyor. Para alınmıyor. Allah Allah. Bediüzzaman'a neden bu kadar kızdıklarını şimdi daha iyi anlıyorum. Tanin gazetesindeki yazısını gördün mü? Ne diyor? <laughs> Tükürün İngiliz lahininin o hayasız yüzüne diyor. Biz de tükürüyoruz. Size zarar verirler. Allah istemedikçe onlar hiçbir şey yapamaz. Hayır ve şer Allah'tandır. Başka neler demiş? <laughs> Bak bu tekerleme çok hoş. İngilizler için diyor ki... Hey ekmek yükü pekadan tekebbük etmiş köpek. <laughs> Bunun hesabını sorarlar. Allah'ın hesap sorması daha şiddetlidir. Biliyor musun İngiliz muhipleri cemiyeti ikinci başkanı Mısırlı Mola Said var ya... Bakma adının molla olduğuna. İtikatsız bir masondur. Hazreti Üstad'ı İngilizlere ihbar etmiş. Matbaatta çıkan her şeyi toplamış, göstermiş. İyi halt etmiş. Üstad'ın eşkalini de tarif etmiş. Her yerde işgal kuvvetleri onu yakalamak için pusudaymış. O günlerde zaman Ayasofya meydanından geçmektedir. Yanında talebesi Molla Süleyman vardır. Molla Süleyman, sen arkamdan gel, peşimi bırakma. Ben Yasin suresini okuyacağım. Hiç korkma, onlar bizi göremezler. Arıyorlar ama bulamazlar. Tamam efendim, ben de okuyayım. Gerçekten de bizi görmediler. Bu ayetleri okuduğunda efendimizi de görmemişlerdi. Süleyman, ne anladın bu işte? Bilmiyorum efendim. İşgal kuvvetleri beni vurmak için emir almışlar. Ben seni kurtarmak için öyle yaptım. Sana acıdım. Çünkü silahım yoktu. Yoksa ben onlardan on tanesini sıraya dizmiş, hedefe almıştım. Ben ölene kadar onlardan en az on tanesini öldürürüm. Yunan başvekili Venizelos, İngiliz başvekili Lord George'dan 50 bin kişilik silah temin etmiş. Yeniden Anadolu'ya saldıracaklarmış. Üzülme, Allah bizimledir. Çok dua etmeliyiz, çok. Bir cuma gecesi Üstad, yatsı namazından sonra duaya başladı. Sabaha kadar devam etti. Ya Rabbi senin askerlerin daha çoktur. Bu melunlara fırsat verme diyordu. Sabah olunca ben Divan yolundan gazetesini ve çorbasını almaya çıktım. Gazeteler Yunan kralı Aleksandros'u bir maymunun ısırdığını yazıyordu. Gazetede ne var? Yunan kralını bir maymun ısırmış efendim. <laughs> Ver bakayım. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Süleyman bir kalem getir de bu hayvanın arkasından bir mersiye yazalım. Hemen getireyim efendim. Kağıt da lazım mı? Bu gazetenin kenarına olayın yanına yazarız. Senin Rabbinin askerlerini yine ancak Rabbim bilir. İşte o cünüttan bir gazi, şehit. Nevi hayvandaki meymunu seyit. Ey maymunu meymun, müminleri memnun, kafirleri mahzun. Yunan'ı da mecnun eyledin. Öyle bir tokat vurdun ki siyaset çarkını bozdun. Lord George'u kudurttun, Venizelos'u geberttin. Mizanı siyasette pek ağır oturdun. Ki küfrün ordularını, zulmün leşkerlerini bir hamlede havaya fırlattın. Başlarındaki maskelerini düşürüp maskara ederek bütün dünyayı güldürttün. Cennetle mübeşşer hayvanların eserine gittin. Cennette saitsin çünkü gazi hem şehitsin. 23. bölümün sonu. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Burç Prodüksiyon